Şimdi öncelikle şundan başlamak istiyorum. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu 2021 yılına dair yıllık veri raporunu geçen ay açıklamıştı biliyorsunuz. Erkekler tarafından öldürüldüğü ve 217 kadının da şüpheli bir şekilde ölü bulunduğunun tespiti yapılmıştı. Yine aynı şekilde söz konusu kadın cinayetlerinin, daha doğrusu şüpheli kadın ölümlerinin pandemi döneminde ciddi bir artış yaşadığını biz zaten gözlemledik. Ancak son dönemlerde öyle bir noktaya gelmişiz ki şüpheli kadın ölümlerinin diğer kadın cinayetlerine oranla çok daha fazla yaşandığını biz maalesef ki deneyimliyoruz. Mesela geçen ayda, yani Ocak ayında 26 kadın cinayeti yaşanırken 28 kadın ise şüpheli bir şekilde ölü bulundu maalesef ki. Tabii ki Türkiye'de kadınların, kadın hareketinin tepkisi, sahiplenmesi ve bu hususu gündemleştirmesinden kaynaklı doğal ölüm olarak sisteme kaydedilen intihar veya şüpheli diğer ölümlerin hani iç yüzü açığa çıktı. Bu Şule Çet, Pınar Gültekin, İpek Er dosyası hani bunların en önemli örneklerinden biridir. Tabii ki yasaların doğru bir şekilde uygulanmaması, kolluk kuvvetinin etkili bir şekilde görevini yerine getirmemesi, siyasetin nefret dili, kadınları hedef gösteren dili, bu siyasi iktidarın politikaları maalesef ki bizi şüpheli kadın ölümlerinin diğer kadın cinayetlerine göre daha fazla olduğu bir tabloyla karşı karşıya bırakıyor. Tabii ki biz bu şüpheli kadın ölümlerinin tamamında biliyoruz ki yani daha doğrusu önümüze gelen hani başvuru ve dosyalardan da bunu deneyimledik. İlla ki daha öncesinden, yani intihara sürüklenmeden, öldürülmeden, bu ölüm olayı gerçekleşmeden önce defalarca kolluk mercilerine, yargı birimlerine veya devlet güdümündeki diğer birim ve kurumlara gerek uzaklaştırma talebi, gerek diğer koruyucu ve önleyici tedbirler ve gerekse de şikayet yoluna başvurmak amacıyla sürekli olarak başvuruları olmuş. Ama en nihayetinde eğer ki bu kadınlar tüm başvurulara rağmen, tüm şikayet yolunu ve tüm mekanizmaları kullanmalarına rağmen eğer ki ölüyorlarsa, öldürülüyorlarsa veya intihara sürükleniyorlarsa bu da yargı mercilerinin veya diğer kolluk birimlerinin görevini tam ve etkili bir şekilde yerine getirmediğinin göstergesidir. Ve bunların hepsinin aslında bu cinayetlerde bir fail gibi rolü ve sorumluluğu var iken hiçbiri hesap vermedi. Yani hiçbiri bu ölümlerden sorumluymuş gibi bir açıklama da yapmadı. Son dönemlerde özellikle Şule Çet, yine Ayşe Yıldırım'dı sanırım. Birçok, yani ismini tek tek sayamadığımız çoğunlukta balkondan, camdan, yüksekten atlayarak hayatını kaybeden kadınlar var bu ülkede ve sisteme şüpheli ölüm olarak geçen, doğal ölüm olarak geçen kadınlar var bu ülkede. Ve maalesef ki bunların hepsinin ortak özelliği hepsinin yanında, arkasında bir erkeğin olması, bu fiil gerçekleşirken tek başına olmaması, hepsinin bir şiddet geçmişi öyküsünün olması, hepsinin daha önceden belli birimlere başvuruyor olmasıdır. Dolayısıyla bu husus bile aslında kadınların hani intihar etmelerinin aslında bireysel bir karar olmadığı veya yine toplumsal cinsiyet rollerinden kaynaklı kadının zayıf ruh haline bunun atfedilemeyeceği TÜİK raporlarından da biz bunu görüyoruz. Zira TÜİK'in 2014 ve 2019 yıllarına ait raporuna biz baktığımızda yaklaşık 20 bin intihar vakasından 15 bini erkeklere aittir. Dolayısıyla hani eğer ki bunu bilimsel olarak da tartışacaksak erkeklerin intihar eğilimi kadınlara göre daha fazladır. Dolayısıyla bunu yine dediğimiz gibi toplumsal cinsiyet rollerinden kaynaklı olarak kadına atfedilen zayıf ruh hali, intihara meyillidir, dayanamadı, psikolojisi vesaire şeklinde bahanelerin arkasına dayandırılarak dosyaları alelade bir şekilde kapatılması maalesef ki tarafımızca kabul edilebilecek bir durum değildir. Zira yargı mercileri tarafından da eğer ki bunun intihar olduğu kabulüyle dosyalara başlanılırsa veya böyle bir ön yargıyla dosyalara başlanılırsa olay yeri incelemeleri de titizlikle yapılmaz. Diğer bilgi ve belgelere de sağlıklı bir şekilde ulaşılmaz. Yine varsa tefsi tahkikat taleplerinin değerlendirilmesi veya reysen soruşturma ve kovuşturmanın genişletilmesi yönündeki hususlar da yargı mercileri tarafından yerine getirilmez ve yine CMK 100. maddesine yer alan tutuklama tedbirine de hükmedilmez. Böylesi olunca zaten başta bu olayı şüpheli hale getiren failler CMK 100 uyarınca tutuklama kararı verilmediğinde de rahatlıkla diğer delilleri de yok edebiliyor, olayı daha da şüpheli hale getirebiliyor ve maalesef ki dosyayı alelade bir dosyaymış gibi üzerini kapatabiliyorlar rahatlıkla. Yani son dönemlerde biz özellikle hani failin iradesi üzerinden yürüyen dosyalarla sıklıkla karşı karşıya kalıyoruz. Yani failler bu cesareti cezasızlık politikasından alıyor. Öyle ki faillerin, bu katillerin avukatları da, biz bunu İpek Er dosyasında deneyimledik. Kadının yaşamına, kadının ailesinin yaşamını dil uzatmaya varan haddi bile kendilerinde bulabiliyorlar. Dolayısıyla yani bu noktada failin iradesi üzerinden yürüyen bir dosyada ortada bu iradeye cevap verecek kadınlar da yok. Çünkü yani kadın vefat etmiş ve çok çirkin iddialarla da karşı karşıya kalıyor. Yani kadının yaşamını dahi kadını öldürdükten sonra sorgulayan bir zihniyetle karşı karşıya kalıyoruz.
Daha önceden yaşanan kadın katliamlarında faillerin iyi hal indirme, haksız tahrik, meşru müdafaa gibi kanunla olan hükümlerinden yararlanmak amacıyla kendilerince haklı bir gerekçe gibi gördükleri namus vesaire gibi bahanelerin arkasına sığınıyorlardı. Ancak özellikle bu son dönemlerde yine aynı şekilde şüpheden sanık yararlanır ilkesinin arkasına oldukça sığınıyorlar ki bunun en mevcut haliyle biz intihar vakalarında çok sıklıkla görüyoruz. Olayı baştan itibaren şüpheli hale getirmeye çalışan ve yine tutuklama tedbiri olmadığından dolayı diğer delillere müdahale etmesi, diğer tanıklara müdahale etmesi oldukça mümkün olan dosyalarla karşı karşıya kalıyoruz. Yani ciddi anlamda çok yoğun bir artık tasnif grubu olmuş bir hal var ortada. Yüksekten atlayarak ölen kadınlar. Yani böyle bir tasnif grubunun oluşması bile bizim için oldukça üzücüdür. Ve yine bu noktada hani kadınların kazanımlarının hedef alınmasıdır aslında bize bu tabloyu ortaya çıkartan. Her ne kadar hangi konu olursa olsun, hangi kadın cinayeti olursa olsun bizim dönüp dolaşıp geldiğimiz nokta maalesef ki İstanbul Sözleşmesi oluyor, 6284 oluyor, Medeni Kanun'daki diğer lehe olan hükümlere saldırı durumu oluyor. Yani biliyorsunuz ki İstanbul Sözleşmesi kadınlar tarafından ele alınan, kadınların hakları için yazılmış en geniş uluslararası sözleşmeydi.